Kur'an-ı Azimüşşan'da Hazreti Mevla Celle Şanuhu, ey Resulüm, sen ancak kalpleri Allah korkusundan haşyet duyanların, ürperenlerin nasihatçısı olabilirsin. Yani onlara diyor ayetler tesir eder. Demek ki işin başı ne? Hakikati kabul etmek. Baba ne zormuş bu iş ya. Ne zor. Ölmek neyse de dostlar. Yardan geçmek ne zor ya. Hani yar dedim aklınıza hemen hanım gelmesin. Ha. Malda bir yer, makamda bir yer, kariyerde bir yer. Değil mi? Hepsi bir yer ya. Hepsi bir arzu ya. Yar gibi. Hadi bırak işte göreyim bize. İşte tarikata bunun için geldiniz dostlar. Hakikati ilahiye itikat denir, iman denir. Bu ilme de kalp ilmi denir. Hakikati ilahi kalbe nakşetmek. Buraya koymak. Yahu hocam ben biliyorum ya öleceğimi. Ya ben biliyorum bu dünyada kıyamet kopacağını. Biliyorsun dost, bilmiyorsun demiyoruz ki. Bugün bunu bütün dünya biliyor yani. Bakın bu inanç semavi dinlerin haricinde insanların ortaya koyduğu beşeri dinlerde de vardır yani. Budizm'de de vardır, Hinduizm'de de vardır. Bir ahiret inancı vardır yani. Hindu kültüründe de reenkarne olmak vardır. Tekrar düzeleceksin adam olana kadar gel git gel git hayda işin gücün yok. Allah muhafaza. Neyse argo olur şimdi burada söylemeyeceğiz mesela yani. Aha dişi eşek olarak geldin dünyaya ne halt edeceksin? Ya Allah muhafaza. Her erkek eşek yırttın işi de. Değil mi? Ya sırtına semer koydukları bir şey değil. Neyse uzatmayayım, edepsizliğe var mı? Bak nasıl anladı herkes bunu. <laughs> Demek ki herkesin ilgi alanı farklı. <laughs> Ey aziz canlarım. İşte bu hakikati kalp kabul ediyor ama mantık kabul etmiyor. Mantık gördüğüne inanıyor. Öyle değil mi? Hazır tuttuğuna inanıyor yani. Hadi bıraksana. Fakat kalbe de vicdan koymuş Cenab-ı Mevla diyor hadi vazgeçsene. İşte bizler kalbimizde o kararın yerleşebilmesi için Allahu Teala Celle Şanuhu'nun zikriyle terbiye ediyoruz canlarımızı. Bizi nasıl terbiye ettilerse, bizden önceki üstadımız nasıl terbiye aldıysa, biz de siz o virtlerle bu ahlaki yapıyla hevai nefsinizi terbiye etmeye çalışıyoruz. Öyle değil mi? Hani bir şeyin haram olduğunu biliyorsun ama nasıl canın çekiyor ya Rabbel Alem. Ah ah dedim bir gün oturuyorum şöyle.
Kurban oldum, daha da böyle tıfıl delikanlı zamanım. Yani akılla şeyin yer değiştirdiği yerler, zeminin yer değiştirdiği yerler, cismani olarak, cinsel olarak dünyaya baktığımız zamanlar, tabi herkes genç oluyor. Bir gün oturdum, hırsımdan ağladım ya. Allah'ım dedim ya, şu kadının etine bana bir zevk vermişsin ya. O zevkle bakabiliyorum, arzu ediyorum. Ben seni arzu ediyorum ya Rabbi. Bu zevk oraya çevir Allah'ım dedim ya. Ne olur senin her şeye gücün yeter yani. Öyle değil mi ya? İşte bu zevki, şerri zevki hayra çevirmek, zevken Allah'a kulluk etmek için tarikata geldiniz. Allah'a dost olmak için. Eğer ki inşallah Cenab-ı Allah'ın izniyle eğer bir de birbirinizi severseniz, değil mi? Şöyle birbirinize gönül verirseniz, bu benim kardeşimdir, yoldaşımdır diyerek birbirinizi sever, gönül bağıyla bağlanırsanız, biiznillah Teala, Hak Teala sizden hiç ayrılmayacaktır. Canlar, siz delisiniz. Evet evet, siz delisiniz. Sizler şu dünya ehline göre delisiniz. Enayisiniz. Evet evet. Siz delisiniz ve enayisiniz. Size böyle diyecekler ki Allah Azze ve Celle şanuhu da köşkleri diksin cennete. Cennete köşkleri diksin ki İlhan da yerin bu dünyayı desin. Oradaki cennet onu arzu ediyor. O da aşkla oraya gitmenin derdi. Nereden çağrıldığını bile bilmiyor. Hani ses gibi değil ama bir arzu vardır değil mi insanın gönlünde? Bir yiyeceği arzular, bir zevki bir şeyi arzu eder. Sanki kulağına böyle harikulade bir sevgili, en güzel bir sevgili, yani sevgilisi gibi fısıldar ya. Aynı onun gibi olur. Cennetin o arzusu da, o canlı çünkü o nimetler sizi davet ederler. Siz de şehvethane vurulursunuz. Gördünüz mü? Bu şehveti, bu şehvet yok etti. Hani çivi çiviyi söker. İman ettikten sonra imanın hakikatine ermek zorundasınız. Yoksa imanınıza bedel biçilir, ölçülür. Son olarak şunu ilave etmeyi murad ederim. Derviş canlar, eğer sizin gönlünüz dünyaya meyleder ise, herhangi bir dünyaya, malına, mülküne vesairesine, dünyada kalacak bir şeye meylederse, Hazreti Cenab-ı Mevla kulunu kıskanır. Allah kıskançtır Celle Şanuhu. Sen onu nasıl arzu ediyorsun der, dünyada ona bir sıkıntı verir. Okulda şu kelamı eyler. Yahu batsın bu dünya nedir?
Çünkü dünya sevgisi onda olsaydı, devam etseydi Allah sevgisi azalacaktı. Bunu da şu sözle kafanıza yerleştirelim inşallah. Kafalarımıza ve gönüllerimize. Hak Azze ve Celle şanuhu bir kulu sevse o kul dünyayı sevmez. Dünya ve içindekilerini sevmez. Ama dünya ve içindekilerinden istifade eder. Kazanır, faydalı olur insanlara. Onun işi yoktur, ona iş bulur, onun ihtiyacı vardır ona. Bu şekilde onu kullanır bir araç olarak, amaç edinmez. Fakat bazen de hani Hazreti Ömer bir gün geldi ya sultanımıza. Hayber fethiydi herhalde yanılmıyorsam. Şu anda fethi aklımda değil ama Hazreti Ömer radıyallahu anh Mekke-i Mükerreme'de doğdu, büyüdü. O bölgeler biraz çoraktır. Bizim Sivas'ın yeşil olmayan yerleri gibi <laughs> yani çorak, Öznur bilir. Sivas'ın kenarından mı git kurban olayım buraya düşman nereden girecek dersin. Zaten düşman neresi nasıl girecek? Aziz dostlar, hiç öyle yeşil bir bağı bahçesi olmamış ki Mekke'de de yok zaten. Gelmiş sultanımıza ganimetten pay düşmüş sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ama bir sevinçle. Ya size de şöyle bir triplex villa olsa, şöyle bir sağı solu bahçeli olsa, he? Değil mi yani? Şöyle 10 dönümün içinde falan havuzu falan. Sevinmez misiniz ya? Hazreti Ömer de seviniveriyor yani. <clears throat> Ya Resulallah hiç böyle kıymetli bir dünya malım olmadı diyor. İnfak et diyor ona, infak et. Allah Allah. Allah. Şimdi sorsak mollaya, ya der bir dakika infak et diyorum Allah haram etmediği şeyi Resulullah nasıl? Ha bak işte gördün mü? Demek ki mevzu Efendimizin dediğiymiş. Şeriat hukuka göre o mal ona düşmüştür, hakkıdır. Aleyhissalatü vesselam infak et diyor. Acep iş şeriat terazisinde Efendimiz'i tartmak mı? Hakikat aleminde ahlak-ı Muhammedi mi sallallahu aleyhi ve sellem? Çünkü bir an dünya sevgisi onun kalbine girdi. Girer gibi oldu. Sultanımızın hoşuna gitmedi bu. Dedi sana olmaz bu ya. Öyle değil mi? Ben demiyorum ki size Ömer olun. Ama dikkat edin. Şu olsun ölçünüz. Bu olmasa ben yaşayamam, bunsuz yaşayamam dediğiniz dünyevi şeylere dikkat edin. Oraya girmesin. Yoksa onu elde etmek için her türlü hile size caiz gelir. Allah muhafaza. El Fatiha masına.